Alüminyum hidrojen ölçüm gaz cihazımız alüminyumda kullanılıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi şuradan istediğimiz kaç eksi 30 milibara kadar buradan ayarlayabiliyoruz. Şu şekilde gördüğünüz gibi. Numunemizi buraya yerleştiriyoruz. Şu anda hava olduğu için şuradan havasını istersek boşaltabiliriz ürünü. Hatta şöyle yapalım. Şuradan kapatalım. Şuradan havasını boşaltalım. Evet, şu anda havasını boşalttığımız için burada numune buraya bu şekilde yerleştiriliyor. Kapak kapanıyor. Şuradan dediğimiz gibi buradan işte kaç milibarsa buna göre ayarlanıyor. Ve buradan çıkan birikmiş sular vesaire de burada toplanıyor. Bunlar zaman zaman şuradan gevşetilerek şu şekilde suyunu boşaltabiliyoruz. İşimiz bittikten sonra kapatıyoruz. Kapattıktan sonra da şuraya bastığımızda direkt olarak havasını alıyor ve bu şekilde işlemimizi tamamlıyoruz.